Çocuklardaki orta kulak problemleri çok önemli. Genellikle bir üst solunum yolu enfeksiyonunu takip eden dönemde olur. Genellikle çocukluk çağındaki üst solunum yolu enfeksiyonları ve bunu takip eden sinüzit atakları maalesef orta kulak problemine yol açar. Sistemde şöyle çalışır. Burunda bir problem olduğunda çocuklarda her zaman için küçük veya büyük bir geniz eti vardır. Bu geniz eti şişer ve östaki borusunu bloke eder. Tabii östaki borusu bloke olunca orta kulakta da aynı nedenle sıvı birikmeye başlar. Orta kulakta sıvı birikmeye başlayınca da çocukta bir işitme azlığı meydana gelir. Bu işitme azlığı çok ileri derecede bir işitme azlığı değildir. En fazla 40 desibel bir işitme kaybı yapar. Ancak bu tip enfeksiyonlar veya bu tip problemler sıklaştıkça kulak zarı incelmeye başlar. Kulak zarı incelmeye başlayınca ileride, yani bu çocuk büyüdüğünde bir, orta kulakta kireçlenmeye yol açabilir. İki, kulak zarında incelmeye yol açabilir ve eğer ki çok inceldiyse de bu herhangi bir travma nedeniyle kulak zarı büyük bir şekilde delinebilir, açılabilir. Tabii böyle şey olunca kireçlenmede de bir orta kulak ameliyatı gerekiyor. Kulak zarında büyük bir delinme olduğu zaman da orta kulak ameliyatı gerekebiliyor. Hatta ve hatta eğer ki bu zardaki delikten kulak yolu derisi içeri doğru yürürse o zaman da kolesteatom dediğimiz çevre kemik dokularını eriten, hatta beyne kadar giden, yüz felci yapan, beyin iltihabı yapan, menenjit yapan bir takım iltihaplara yol açabiliyor. Dolayısıyla çocuklardaki bu problem çok önemli. Genellikle geniz etini alıyoruz bu çocuklarda. Kulağa tüp takılıyor ama bu kulağa tüp takılması geleneksel bir yöntem. Ben kişisel olarak kulağa tüp takılmasını bıraktım. Çünkü kulağa tüp taktığımızda kulak zarında zayıf bir bölge oluşturuyoruz. Çünkü kulak zarını deliyoruz ve oraya bir tüp koyuyoruz ve o tüp uzunca bir süre kalıyor. Bazen bir 4 ay, 6 ay, bazen birkaç yıl. Dolayısıyla o zayıf bölgede ileride orta kulakla ilgili ve kulak zarının delinmesiyle ilgili bir takım problemlere yol açabiliyor. Onun için ben bunu bıraktım. Çocuklarda da östaki borusunu, geniz etini alıp aynı zamanda östaki borusunu genişleterek tamamen sağlıklarına kavuşturuyoruz.